Bir gün aramak istersen beni, olur da sesimi duymak istersen, merak edersen, nasılım diye hiç çekinme, arayabilirsin. Son konuşmamızın üstünden ne kadar zaman geçmiş hiç mühim değil. Saatin kaç olduğunun da bir önemi yok. Ben hala telefonu elimde taşıyorum ve hala yastığımın ucunda uyuyorum. Bunu eski bir alışkanlık zannetme. Sonradan içime yerleşmiş bir ümit sadece. Belki diyorum, belki. Belki bir gün özlersin diyorum. Hayat her zaman beklediği şeyleri vermiyor insana. Kimi zaman hiç beklemediğin durumlarda mücadele etmek zorunda kalıyorsun.